Evet arkadaşlar, yeni bir bakış açısıyla yeni bir bulmacada karşı karşıyayız. Evet, yedi elemanlı iki tane dizimiz var. yirmi beş, altmış bir, kırk dokuz bilinmeyen bir sayı, elli bir, elli sekiz, elli beş, yirmi yedi, kırk yedi, elli sekiz yine bilinmeyen bir sayı, altmış altı, yetmiş bir ve kırk yedi. Evet, burada her iki dizinin de elemanı aynı. Önce bir inceleyin. Evet, sonu yedi. O ipucunu verebiliriz size. Çift basamaklı bir sayı. otuz yedi mi, kırk yedi mi, altmış yedi mi, yetmiş yedi mi, doksan yedi mi? Ve tabii neden? Bununla ilgili basit e, algoritmalar yazabilirsiniz. Fikirlerinizi, yaklaşımlarınızı bekliyoruz. Fikir ve yaklaşımlarınızı yorumlarda belirttiğiniz e, sürece biz de bu videoda bu bulmacanın cevabını sizlerle paylaşacağız. Yeni bulmacalarda görüşmek üzere.